Tuğba sunar. Ha. Oscar Çöllerde. Ateş Böceği. Ah, bu pizza da bitmiş, yazık oldu. Hala açım ben. Aa, Oscar. Ah. Ah. Aha. Şimdi tavukları alacağız. Evet. Poppy. Party. Bak. Burada ben tavukları almaya gidelim. Evet. Gidelim. Dikkatli olmalıyız. Ah. Bakın ben arka. Peki. Gidelim. <coughs> Gidelim. Dondurun. Ah. Aman katil, biraz dikkatli olun. Affedersiniz. Neyse. Şimdi ateş böceğini ver. Allah. Ha, şimdi o tavuğu alacağız. Evet. Oo, ben tavuğu alırım. Yumurtaları da ben. Evet. Ha? Koku geliyor. Evet, biz de tavukları alıp yeni çiftliklerine gitme zamanı. Hadi. Hadi arkadaşlar gidelim. Gidelim. Yeni çiftliğimize gidiyoruz. Evet. Ha? Hey sen! Uyansana! Affedersiniz, uyuyakalmışım. Ha, şu kadar. Eyvah! Ha, yine geldiniz ha? Eyvah, kaçın! Koşun! Koşun! O kapı kilitli. Gelin buraya. Ah! Olamaz, bizim böceklerimiz gitti. Kaçın! Ha? Oo, ne güzeller. Ah, yetiştiler. Ha? Bu da ne? Ha! Bir ateş böceği. Yakaladım seni. Ha ha. Ha? Ha? Bir dakika, niye yanmıyor böyle? Söndü mü acaba? Aa, yandı. Aa, sinekleri çekiyor. Aa, ne güzel. Nasıl vakit varken yiyeyim. Hadi. Aa, canım benim, yaşasın. Aa, hala sinek getirecek mi? Ay! Bir bakayım Oscar. Eyvah. İmdat! Şimdi içme zamanı. Oh! Ah! Evet. Şimdi onu aldık. Şimdi onu bardakla kapatacağız. Evet, bardak bardağı. Ha, niye söndü? Salla. Evet, yandı. Gidelim. <coughs> Bir iki dakika durayım. Oh, çok sıkıştım. Hemen şurada bir lazım da kovalayayım. Evet. Hazır okul gitmişken hemen o tavukları alalım. Alalım. Ben çıkarım. Heh, evet. Burada bir kilit var. Onu açarsan en iyisi çocuk oyuncağı ama önce şunu yapmalıyım. Heh, yandı. Şimdi onu açacağım. Evet. Şuradaki kilidi açmalıyım. Evet. Ne yaptım ben? Heh, işte bu kadar. Şimdi gitme zamanı. Heh. Evet. İşte, ha? Arkadaşlar. Hemen beni takip edin. Hı? Koş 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 koş. Hı? Gidelim. Gidelim evet. <laughs> Koş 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 koş. Hadi biraz ulaşmam gerek. Tutacağım. <laughs> Ben de tutacağım Oscar, geri çekil. Tamam. Vay. Vay. Sıkı tutun. Evet, tamam. Neredeyse ulaştım sayılır. Heh, işte bu kadar. Kilidi açtım. Şimdi kapat tamam. Hemen çıkalım. Oscar burnumdan çekil. Ha? Ne yaptım? İşte tavuklar orada. Hey, ver onu bana. Hayır, hayır. Ya, şimdi görsün sen. Hayır. Hayır. Yakaladım. Ay, hadi. Ay, çok acıyor. Ay, of, ayağım çok kötü oldu. Ha, şimdi işim bitti Oscar. Affedersin. Şimdi lan. Ay. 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 Evet, şimdi onu alacağım. Ah, iyi tutun. Ah. Ha, ateş mi diyeyim? Ha, sönmek üzere. Onu almalıyım. Atla. Ah, ay. Ateş böceği lütfen ölme. Sana yalvarıyorum. Ha, yine canlandı evet. Oscar lütfen sessiz ol. Tavuklar da uyanacak. Tavuklar mı? Aa, bunu fark etmemiştim. Biz hazırız. Ben tavuğu veriyorum. Aldım. Bir tane daha vereyim. Olur. Evet. Ha, sonra. Evet, bunu da alalım. Şunu da. Şunu da alalım. Kilidi çıkaralım. İşte bu kadar. Heh, artık bunu açıklığa kavuştuğuna göre ben artık gidebilir miyim? Hey! Hayır! Ya ver onu bana! Hayır! Poppy bana yardım et ya! Oscar'ı ben Poppy'yi bırak! Ah! Olamaz! Tavuklar gidiyor! Hey! Bunu verme bu arada! Tut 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 tut! Sen de duruyorsun! Yan! Göremiyorum! Ay! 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 Ah! Ah! Olamaz! Bir uçurum var! Hemen atla! Ah, ah, ay. Olamaz! Olamaz! Ah, ne yapacağım? Ah, oğlum her freni basayım. Ay, oh.
Aha. Hastalarla kurtulduk. Şimdi tavukları alma zamanı. Bak bu neymiş? Bir düğme. Masayı belki yer verir. Bastım. Uçuyoruz. Oo, düştüler. Ha, şimdi artık serbest bırakma zamanı. Ha. Ha, şimdi bana teşekkür ediyor. Ha, çok güzel. Şunu da çizdi, şunu da çizdi. Ha, bana bir kalp yaptı. Beni çok sevdi. Ben de seni çok sevdim. Küçük ateş böceği. Arkadaşlar, Mehmet Dinder kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Güle güle. Haha. Merhaba Oscar Çöllerde Keyif Stüdyo.